Arkadaşlar kusura bakmayın. Tam on iki metre. İnerken çektim de. Beğeni atıp da abone olursanız güzel olur. Böyle tuhaf videolar istiyorsanız, videonun devamı gelmesini istiyorsanız, kuyumuz on iki metre. İçilen su. İçilen su herkese tavsiye edilir. on iki metre, tam on iki metre. İçi dar olduğu için sıkıntı biraz. on iki metre. Yavaş yavaş çıkacağız. Karanlık oldu biraz. İsteyenlere gönderilir. Doğal kaynak suyu merak edenlere. Ücretsiz olarak gönderilir. Az kaldı işte. on iki metre tam. Bir düşseniz tehlikeli yani. Bir yeriniz kırılabilir. Evet arkadaşlar. Her şey hayatım bu ipe bağlı, ince bir ip. Bu tutuyor beni. Ben yaptım az önce. Allah. on iki metre indik efendim. Köy yapımı su. İsteyenlere gönderilir. Beğeni atıp da abone olursanız, kanalımı paylaşırsanız her yerde teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.